يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersul hamisu min suretir Rahman. Bugün Rahman suresinin beşinci dersini ve yirmi dokuzuncu ayetinden itibaren okuyoruz. Yes'eluhu men fis semavati vel ardı kulle yevmin huve fi şe'nin. Yes'eluhu men fis semavati vel ardı. Muhammed'den soruyorlar. Men fis semavati vel ardı kulle yevmin huve fi şe'nin. Şimdi bakalım ne demek? Zahire göre semavat arda olanlar hepsi Allah'tan istiyorlar. Allah'a muhtaçdırlar. Allah'a müftakirdirler. Allah'tan istiyorlar. Yes'elu soruyor. Hu Allah'tan sual ediyor. İstiyor ki men fi semavati vel ard. Bu ayrı bir cümle. Kulle yevmin huve fi şe'nin. Allahu Zülcelal her günde bir şe'ndedir, bir konumdadır, bir durumdadır. Peki ne demek? Direkt men Nesefi'ye gelelim. Bu ayet de yani müteşabih ayatlardan sayılabilir. Şimdi yes'eluhu men fis semavati vel ardi vakafa aleyha nafi'. Nafi' vel ardi üzerine vakıf etmiş. Yes'eluhu men fis semavati vel ard vakıf etmiş. Manası nedir? Kullu kullun min ehli semavati vel ardi, semavat ardının ehlinin tamamı muftakirune ileyhi, Allah'a muhtaçdırlar. Allah'a muftakirdirler. Fe ona muhtaç olunca fe yes'eluhu, Allah'tan sual eder, ister. Ehlu semavati, semavat ehli ko melaiketlerdirler.
Allah'tan istiyorlar. Dünyalarıyla alakalı bir şey istiyorlar? Hayır. Elbiseye ihtiyaçları yok, eve ihtiyaçları yok, yeme içmeye ihtiyaçları yok. Dünyevi hiçbir şeye ihtiyaçları yok. Allah'tan ne istiyorlar? فَيَسْأَلُهُ اَهْلُ السَّمَوَاتِ مَا يَتَعَلَّقُ بِدِينِهِمْ. Onların dinine taalluk edeni istiyorlar. Ve ehlul ardi, ehli ard neyi istiyorlar? Ma yeteallaku bidinihim ve dünyahum. Din ve dünyalarına taalluk edeni istiyorlar. Çünkü ehlil ard dine muhtaç oldukları gibi dünyaya da muhtaçdırlar. Dünyanın yaşantısı, maişetine de muhtaçdırlar. O dünya maişetinin havaiclerini, ihtiyaçlarını Allah'tan istiyorlar. Bitti. Kullun kullun min ehli semavati vel ardi muftakirune ileyhi feyes'eluhu ehlu semavati ma yeteallaku bidinihim ve ehlul ardi ma yeteallaku bidinihim ve dünyahum. Ve yunsabu kulle yevmin, kulle yevm mensup olur zarfen, zarf olarak. Zarf olduğu halde mensup oluyor. Zarfen mensup alel haliyet, zarfen mensup ala zarfiyette diyebiliriz. Ve yunsabu kulle yevmin zarfen, kulle yevm zarf olduğu halde mensup oluyor. Neye mensuptur? Neyle mensup oluyor? Ve yunsabu kulle yevmin zarfen lima delle aleyhi huve fi şe'nin. Huve fi şe'ninden anlaşılan amile nedir? Zarftır. O amille nedir? Mensuptur. Ve yunsabu kulle yevmin, kulle yevmin mensup olur. Zarfen lima delle aleyhi huve fi şe'nin. Huve fi şe'nin cümlesi cümle ismiyedir. Bu cümle ismiyeden bir amil anlaşılıyor. Kulle yevmin o amilin zarfidir. O amil kendisine amel yapıyor. O amil nedir? O da budur. Ey kulle vaktin ve hinin. Bu vaktin hinin yevmden çıkar. İşaret etti ki buradaki yevmden murad geceye karşı olan yevm murad değil. Yevm demek burada kulle vakt hin demek. Kulle yevmin yani kulle vaktin ve hinin. Her vakit ve her hinde yuhdisu Allahu Zülcelal peyda eder. Umuren bir takım emirleri peyda eder. Ve yüceddidu ahvalen bir takım ahvalları yeniler.
Yani Yüce Allah her an, her vakitte bir takım emirleri peyda eder, bir takım ahvalları yeniler. Bu şekil mananın takviyesi için bir nakil getiriyor. Kema ruviye ennehu sallallahu aleyhi ve sellem telaha. Allah'ın Resulü bu ayeti okumuş. Kulle yevmin huve fişşe'nin deyince fakile lehu, oradaki sahabeler tarafından sorulmuş. Ve ma zâlike şe'nu. Allahu Zülcelal'ın her hinde bulunduğu şen nedir? Fekale, Allah'ın Resulü dedi ki min şe'ni, Allah'ın şe'nindendir, şe'ninin bir bağıdır. En yagfire zenben, günahları ne etsin? Affetmek. Günahları her an affetmek onun şe'nidir. Ve yuferrice kerben, kerbi rahatlatmak, meşakkati rahatlatmak onun şe'nidir. Ve yerfa'a kavmen, bir kavm, bir takım kavimleri yüceltmek onun şe'nidir. Ve yeda'u ahirine, bir takım kavmu da derecelerini indirmek onun şe'nidir. Yani her an bir takım günahları affeder, bir takım meşakkatleri e, hal eder, bir takım kavimleri yüceltir, bir takım kavimleri ne eder? Mertebelerinden düşürür. Bitti. Kulle yevm ve yunsabu kulle yevmin zarfen lima delle aleyhi huve fi şe'nin ey kulle vaktin ve hinin yuhdisu umuren ve yüceddidu ahvalen kema ruvi ennehu sallallahu aleyhi ve sellem telaha faqile lehu ve ma zâlike şe'nu fekale min şe'ni en yagfire zenben ve yuferrice kerben ve yerfa'a kavmen ve yed'a âkherîn. Ve an İbni Uyeyne, İbni Uyeyne yani Süfyan bin Uyeyne yüz doksan yedide vefat etmiş. Demiş eddehru indallahi yevmani. Bütün dehir Allah katında iki gündür. Ahaduhuma el yevmullezî huve muddetud dünya. Birincisi dünyanın müddeti olan yevmdür. Feşe'nuhu fihi, Allahu Zülcelal'ın şe'ni fihi bu yevmda el emru emretmek kullarına ve nehyü nehyetmek vel ihya'u diriltmek vel imatetu öldürmek vel i'ta'u vermek vel men'u mena etmek. Dehrin bu kısmında, bu gününde Allah'ın şe'ni budur. Vel aharu, diğeri de yevmul kıyameti, kıyamet günüdür. Feşe'nuhu fihi el ceza'u, şe'ni nedir? Cezadır. Vel hisabu hesaptır.
Feşşe'nu fihi el ceza'u vel hisabu. Allahu Zülcelal'ın ahirete şeni de cezaya çekme ce, hesaptır. Hesap neticesinde cezadır. Bitti. Van İbn Uyeyne eddehru indallah yevmani ahaduhuma el yevmullezî huve muddetu dünya feşşe'nu fihi el emru vel nehyü vel ihya'u vel imatetu vel i'ta'u vel men'u vel âkharu yevmul kıyameti feşşe'nu fihi el ceza'u vel hisabu. Ve kîle nezelet fil Yahudi. Bir kîle demiş ki bu ayet Yahudiler hakkında ne olmuş? Nazil olmuş. Hine kalu, böyle dedikleri vakit. Ne demiş dediler? İnnallah la yakti yevme sebti şe'nen. Allahu Zülcelal cumartesi tahtildedir. Hiçbir şeyi kada etmiyor. Böyle deyince bu ayet, ayet nazil oldu. Onların raddi için hayır. Kulle yevmin huve fi şe'ni. Cumartesi de dahil olmak üzere her gün Allah bir şendedir. Ve kîle nezelet fil yehudi hine kalu innallah la yakti yevme sebti şe'nen. Ve se'ele ba'dul muluki vezirehu anil ayeti. Bazı padişahlar vezirine bu ayeti sormuşlar. Vezir bilememiş, işin içinden çıkamamış. Festemhelehu ilel gadi. Onu gadde gadde kadar muhlet etmiş, vermiş. Demiş yarına kadar bana müsaade et, ben bu ayetin manasını sana söyleyeyim. Bakan padişaha, Cumhurbaşkanıya söylüyor. Ve zehbe, o vezir gitti keiben, yani hazinen, mahzun olarak gitti. Yüfekkiru fiha, ayete düşünüyor. Ben yarın padişaha bu ayet hakkında ben ne diyeceğim, nasıl açıklarım? Fekale gulamuhu fekale gulamun lehu esvedu. Bu vezirin esved, siyah bir gulamı vardı. Bu gulam o e, vezire, seyyidine, efendisine dedi ki ya Mevlaye, ey benim Mevlam, ehbirni ma esabeke. Sen niye üzüntülü görün, görünüyorsun? Sana ne isabet etmiş, başına ne felaket gelmiş bana söyle. Leallallaha yusehhilu leke ala yedeyye. Yahut da ala yedi daha iyi. Belki Allahu Zülcelal o musibeti benim elimle ne eder sana kolay kılar. Yani onun hal edilmesi benimle el, benim elimle olabilir. Yedeyye demiş, yedi desek daha iyi olur. Benim iki elim değil de ala yedi, yedi.
Leallallaha yusehhilu leke ala yedi. Belki Allahu Zülcelal benim elim üzerine o musibetini, o sana isabet edeni kolaylaştırabilir. Feakberehu, ona söyledi. Padişah bu ayetin manasını, tefsirini bana sormuş, ben de bilemiyorum, bilmiyorum. Fekale ene ufessiruha lil meliki. Ene ufessiruha lil meliki. Melike ben bu ayeti açıklarım. Fe'alimhu, padişaha söyle, ben onu açıklarım. Fe'alimhu, ona söyle. Yahut da fe'alemehu, bu da olur. O da padişaha bildirdi. Ne dedi? Dedi benim gulamım, siyah bir gulamım var. O diyor bu ayeti Melike ben açıklarım. Tabi padişahın huzuruna gidiyor. Padişah da açıkla der. Fekale, o diyor ki Eyyühel meliku, ey padişah, şe'nullahi, Allah'ın şe'ni budur. Ennehu yulicu leyle fin nahari. Bakın geceyi gündüze idhal ediyor, girdiriyor. Ve yulicun nahare fil leyli, nahari geceye girdiriyor. Hani ondan alıyor, ona veriyor, ondan alıyor, ona veriyor, onu uzatıyor, onu kısaltıyor. Ve yuhrucul hayye minel meyyiti, ölüden diri, ölüden diri çıkarıyor. Örnek meni meyyittir, diri insanı çıkartıyor. Ve yuhrucul meyyite minel hayyi, insan, insan ölür, meyyit olur. Farklı yorumları da var. Ve yeşfi sakimen, hastalara şifa verir. Ve yuskimu selimen, selim olanları da hasta kılar. Ve yebteli muafen, musibetlerden afiyette olanları müptela kılar. Ve yuafi müptelen, müptela olanlara da afiyet verir. Ve yuizzu zelilen, zelilleri aziz kılar. Ve yuzillu azizen, azizleri de zelil kırar, kır, kır, kılar. Ve yufkiru ganiyen, zenginleri fakir yapar. Ve yugni fakiren, fakirleri de zengin yapar. Allah'ın şe'ni budur. Tekrar ediyorum. Fekale eyyuhel meliku şe'nullahi en yulice leyle fin nehari ve yulice nehare fil leyli ve yuhricel hayye minel meyyiti ve yuhrice yok ve yuhricul hayye minel meyyiti ve yuhricul meyyite minel hayyi ve yeşfi sakimen ve yuskimu selimen ve yebteli muafen ve yuafi mubtelen ve yuizzu zelilen ve yuzillu azizen ve yufkiru ganiyen ve yugni fakiren. Fekâlel emiru, emir bu gulama dedi ki, ahsente, sen çok güzel bir mana vurdun. Ve emerel vezire, vezire emir etti ki, en yahla'a aleyhi siyabel vizareti.
Ve emerel vezire, vezire emretti ki en yahla'a aleyhi siyabel vizareti. Vezirlik elbisesini giydir dedi. Hizmetçilik elbiselerini çıkart, bunu vezir elbisesini giydir. Yani ben bunu vezir ettim. Fekale ya mevlaya ye. O köle dedi. O vezirin kölesi padişaha dedi. Ey benim Mevlam. Haza min şe'nillahi. Bu da Allah'ın şe'nindedir. İşte Allah'ın şe'ninin bir parçası da benim gibi siyah bir köleyi ne ediyor? Vezir ediyor. Fekale ya mevlaye haza min şe'nillahi. Bitti. Fekale el-emiru ahsente ve emerel vezire en yehla'a aleyhi siyabel vizareti. Fekale ya mevlaye haza min şe'nillahi. Ve kile, bir kile demiş şe'nullah nedir? Şe'n nedir? Sevkul mekadiri ilel mevakiti. Mekadirleri yani mukadder olan eşyaları mevakitlerine, zamanlarına sevk etmektir. Vakile sevkul mekadiri ilel mevakiti. Mekadirleri mevakitlerine sevk etmek, o zamana götürüp orada icra etmek şen budur. Vakile bir kile de, kile de demiş inne Abdullah ibn Tahir. Abdullah bin Tahir büyük alimlerden bir zattır. Da'al Hüseyin ibn'el Fadl. Hüseyin İbnül Fadl'ı çağırdı. Ve kâle lehu, ona dedi ki, tabi Abdullah bin Tahir daha büyük, yaş, ilim olarak daha büyük. Hüseyin bin Fadl onun talebesi mi değil mi bilmiyorum. Onu çağırmış. Ve kâle lehu demiş, Uşkilet aleyye selasu ayati. Kur'an'ın üç ayeti bana müşkül olmuş. Da'utuke, ben seni çağırmışım li tekşifeha li. Ta ki o ayetleri bana keşfedesin, açıklayasın. Bakın, وَقِيلَ اِنَّ Abdullah ibn Tahir da'al Hüseyin ibnel Fadl ve kâle lehu uşkilet aleyye selasu ayatin da'utuke li tekşifeha li. Benim üzerimde üç ayet müşkül olmuş. Ben seni davet ettim ta ki o üç ayeti bana ne edesin, açıklayasın. Birinci ayet kavluhum. Fe esbaha minen nadimin. Kabil nadimlerden oldu. Ya Habil'in katili Kabil eğer nadimlerden olduysa niye cennetlik olmadı? Niye Allah onun tevbesini kabul etmedi? Halbuki cehennemliktir. Ayet diyor fe esbaha minen nadimin, nadimlerden oldu. Ve kad sahha, hadislerde sahihtir ki enne nedeme tevbetun, bir günahdan pişman olmak tevbedir. Eğer Kabil nadimlerden olmuş ise, nedameti duymuş ise o zaman niye cennetlik olmadı? Bir. Bir de ve kavluhu ikinci ayet kulle yevmin huve fi şe'nin. Allahu Zülcelal her gün bir şendedir, bir durumdadır, bir iştedir. Ya her gün bir iş yapıyorsa bu da hadislere ters. Vakat sahhe. Sahih hadis var. Nasıl enne nedme tevbetun sahih bir hadis ise, sahih hadisin mefhumu ise ennel kaleme ceffe bima huve kainun ila yevmil kıyameti. Kalem kurumuş neyle? Bima o şey ki huve kainun ila yevmil kıyameti. Kıyamete kadar olacak olan şeylere karşı kalem kurumuş. Yani kalem ezeli olarak kıyamete kadar olup bitenleri bir seferde yazmış, kurumuş. Yeni günlük bir şey yazılmıyor, bir şey değiştirilmiyor. Peki biz Allahu Zülcelal her gün bir şendedir. Halbuki hadis ne diyor? Kalem ceffe bima huve kainun ile yevmil kıyameti. Ezeli olarak her şey yazılmış. Kıyamete kadar kalem artık iş yapmıyor. Bu da ikinci bir müşkül ayet. Bir de ve kavluhu ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Bu ayet ne diyor? Kişinin sa'yinden başka, alın terinden başka ona bir e, mukafat yoktur. E pek öyle ise fema balul ed'afi. Zayıf insan, insanların durumu nedir? İş yapamayan, sa'yi olmayan, sa' yapamayanların durumu nedir? Bunu kim soruyor? Bunu Abdullah bin Tahir, Hüseyin bin Fadıl'dan soruyor. Tekrar ediyorum. وَقِيلَ اِنَّ عَبْدَ اللّٰهِ بْنَ Tahir دَعَ الْحُسَيْنَ بْنَ الْفَضْلِ وَقَالَ لَهُ اُشْكِلَتْ عَلَيَّ سَلَاسُ آيَاتٍ دَعَوْتُكَ لِتَكْشِفَهَا لِي قَوْلُهُ فَأَصْبَحَ مِنَ النَّادِمِينَ وَقَدْ صَحَّ أَنَّ النَّدَمَ تَوْبَةٌ وَقَوْلُهُ كُلَّ يَوْمٍ هُوَ فِي شَأْنٍ وَقَدْ صَحَّ أَنَّ الْقَلَمَ جَفَّ بِمَا هُوَ كَائِنٌ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَقَوْلُهُ أَنْ لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى فَمَا بَالُ الْأَدْعَافِ.
Cevaben fekâlel Hüseyin. Hüseyin bin Fadl dedi ki, yecuzu caizdir en ella yekune nedemu tevbeten fi tilkel ümmeti. Hazreti Adem'in öz çocukların ümmetinde nedem tevbe olmayabilir. Ve yekune tevbeten fi hazihil ümmeti. Bu ümmette nedem tevbedir. O ümmette olmayabilir. Dinlerin bazı ana maddeler, tevhid gibi meseleler, bütün din, meselelerde bütün dinler müttefik. Ama teferruatlarda farklılıkları var. Yecuz en la yekune nedemu tevbeten fi tilkel ümmeti ve yekune tevbeten fi hazil ümmeti. O ümmete nedem tevbe olmayabilir, bu ümmette olabilir. Yani bu ümmete nedem tevbedir, o ümmette olmayabilir. Bu bir. Ve kîle, bir kîle de demiş buna cevap olarak, İnne nedeme Kabil. Evet, Kabil fe esbaha minen nadimin. Nadimlerden oldu ama inne nedeme Kabil'in, Kabil'in nedemi lem yekun ala katli Habil. Habil'i öldürdüğü için onun katli üzerine nedamet duymadı ki hatta ki Yüce Allah onun nedametini, tevbesini kabul etsin. Ya neyin üzerine nedamet duymuştu? Velakinnehu ala hamlihi. Kabil Habil'i öldürmüştü, sırtına almıştı, geziyordu. Çölde geziyordu. Ne yapacağını bilemiyordu. İşte onun hamli üzerine pişman olmuştu. Yoksa katli üzerine pişman olmuş olsaydı Yüce Allah onun tevbesini kabul ederdi. Ve keza qile. Aynı bunun gibi denilmiş ve en leyse lil insani ma sa'a denilmiş ki bu da mahsusun bi kavmi İbrahim ve Musa aleyhisselam. Yani Hazreti İbrahim, Hazreti Musa kavimleri için leyse lil insani illa ma sa'adır. Başka ümmetlerde başkasının sa'i başkasına faydalı olabilir. Biri biri namına bir amel yaparsa kabul olabilir, ona fayda verir. Bu ve en leyse lil insani illa ma sa'a, bu ayet mahsusun bi kavmi İbrahim ve Musa aleyhisselam. Aleyhisselam.
Ne kaldı? Üçüncü ayet kaldı. Bunu da okuyalım, geri döneriz. Ve emma kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem kulle yevmin huve fi şe'nin fe inneha şu'unun yubdiha ve la yebtediha. Fe inneha şu'unun yubdiha la şu'unun yebtediha. Ne acayip bir cümle. Yani Allahu Zülcelal her gün bir şendedir. Fe inneha, o şuunlar, hani kulle yevminden şuun, yani fi şe'ninden murad cemi olduğu anlaşılıyor. Fe inneha, bu şuunlar, bu şenler şuunun, bir takım şuunlardırlar. Yubdiha, Allahu Zülcelal bunları ne eder? Bunları izhar eder. Fe inneha şuunun yubdiha. Yani Allahu Zülcelal her gün bir takım şenleri, her gün bir şeni izhar ediyor. O şen ezelidir, ezelde yazılmış, ayarlanmış. Her gün zamanı gelen o zamana mukayyet olan şen ne ise, şunlar ne ise Allahu Zülcelal onları o gün izhar ediyor. La şuunun yebtediha, yani sıfırdan iptida ettiği, sıfırdan icat ettiği şunlar değil ki. Yani, yani Allahu Zülcelal her gün bir şendedir. Yani her gün bir şeni izhar ediyor. Yoksa her gün bir şeni yoktan var ediyor değil. Abdullah bin Tahir, Hüseyin bin Fadıl'dan bu üç ayetten soru sorunca fekame Abdullah. Abdullah bin Tahir kalktı. Ve kabbele re'sehu, Hüseyin bin Fadıl'ın başını öptü. Tabi Abdullah bin Tahir ilmiyle beraber aynı zamanda neydi? Padişah idi. Ve sevvega haracehu. Hüseyin bin Fadıl'ın haracını kolay kıldı. Yani ne demek? Ona bir haracı kolay kıldı ve tayin etti. Yani ne demek? Ona belli bir maaşı bağladı. Bundan sonra gelip hazineden veya Beytülmal'dan ne ise bu haracını alacaksın mukafat olarak. Tekrar ediyorum ibaresini.
فقال الحسين يجوز أن لا يكون ندم توبة في تلك الأمة ويكون توبة في هذه الأمة. وقيل إن ندم قابيل لم يكن على قتل هابيل ولكن على حمله. وكذا قيل وأن ليس للإنسان إلا ما سعى مخصوص بقوم إبراهيم وموسى عليهما السلام. وأما قوله كل يوم هو في شأن فإنها شؤون يبديها لا شؤون يبتديها. فقام عبد الله وقبل رأسه ve sevvaga haraca, onun haracını kolay kıldı. Yani gelirini, maaşını kolay kıldı. Ne demek? Ona belirli bir maaş ayarladı. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Rabbin, Rabbinizin hangi nimetini inkar ediyorsunuz? Hiçbirini inkar edemezsiniz. Ancak inat yapabilirsiniz. Demek ki kaç ayet okuduk? İki ayet. Birinci ayet Yes'eluhu men fis semavati vel ardi kulle yevmin huve fi'ş-şe'n. Bu yirmi dokuzuncu ayeti. Fe bi eyyi alâi rabbikuma tukezziban. Bu da otuzuncu ne ayet. Senefruğu'ya geldik. Bu da otuz birinci ayettir. Yarın buradan devam ederiz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.